Eskişehir Atatürk Stadyumunda artık her şey hazır. Ve 90 dakikanın ilk düdüğü geliyor. 90 dakikaya Kumluca Belediyespor başlıyor. 21 Ocak'ta Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bir yangın faciası gerçekleşmişti. Bu faciada 78 vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Bugün o vatandaşlarımızın anısına Eskişehirspor taraftarı bir dakika susuyor. Bir dakika boyunca tezahürat yapmayacak Eskişehir. Ali Fırat'ın bindirmesi var. Umut Akpınar ceza sahası içine doğru. Savunma uzaklaştırdı topu. Kerim, Cengizhan pas verici arkadaşına. Kerim Deler ve Eskişehirspor taraftarı tezahüratına başladı. Erdin Üzer'den şimdi bir top kaybı geldi. Esen Melik, Umut araya girdi. Umut Akpınar. Necati, Kerim, tekrar Necati. Boşa çıkan arkadaşını aradı. Necati, Kerim Deler yerden oynadı. Yakup Demirci, Yakup. Yakup bir çalım Yakup'tan. Baktı ceza sahası içine. Yerden gönderdi. Necati kontrol etti. Necati! 8. dakikada Necati Önal'la Eskişehirspor 1-0 öne geçiyor. Kerim'in başlattığı atakta Yakup'tan çok şık bir çalım ve aynı güzellikle güzel bir asist. Necati Önal topu kontrol etti, önünü boşalttı. Düzgün bir vuruşla takımını 1-0 öne geçirmeyi başardı. Necati Önal anons ediliyor Eskişehir Atatürk Stadyumunda. Şimdi Osman Nuri, Ersin, ona yapılan hareket faul. Şimdi Osman Nuri serbest vuruşu kullanacak tüm hatlarıyla. Rakip yarı sahada Kumluca Belediyespor. Eskişehirspor'da tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında bu duran top organizasyonunda savunma yerini almaya çalışıyor. Osman ceza sahası içine doğru Erdin Üzer uzaklaştırdı topu. Korner.
Köşe vuruşu kullanacak Kumluca Belediyespor. İlk 15 dakikayı geride bıraktık. 8. dakikada Yakup'un asistinde Necati Önal'la golü buldu Eskişehirspor. Osman Nuri şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Osman ceza sahası içine doğru bir kafa vuruşu, bir köşe vuruşu kararı daha. Osman yine aynı köşeden kullanılacak köşe vuruşu. Osman Nuri kullandı ceza sahası içine doğru. Kaleci Rasim ayrıldı. Hasan sol çizgide. Bastı topa, bıraktı Kerim Deler'e. Kerim Deler. Kerim Cengizhan'a. Cengizhan geriye doğru Hüseyin Eşkol. Hüseyin'in vuruşu. Tolga'dan sekti. Atak devam edecek Eskişehirspor adına. Hüseyin Eşkol. Hüseyin ceza sahası içine doğru bir kafa gol! Golün adı Umut Akpınar. Eskişehirspor'un yeni transferi Umut Akpınar 45. dakikada golünü atmayı başarıyor. Bu arada gol geçerli değil. Bu arada Eskişehir Atatürk Stadyumu'nda ilginç bir an. Şimdi saha içi bir anda karıştı. Umut Akpınar'ın golünde faul olduğunu belirtiyor maçın hakemi. Saha dışında bir anda bir gerginlik. Evet, şimdi serbest vuruş kullanılacak ama sağ kenarında kavga var. Hem Kumluca hem Eskişehirspor teknik heyeti birbirine girdi şimdi.
Şimdi sahaya atılan yabancı maddeler de var. Gol diye sevinirken Eskişehirsporlu futbolcular, maçın hakemi faul kararı verdi. Tabii hem gol sevinci hem de gol anonsu yapılırken kimse duymadı maçın hakeminin düdüğünü. Kumluca Belediyesporlu futbolcular da hemen kullanmak istedi serbest vuruşu. Eskişehirsporlu futbolcular gol sevincini yaşarken Eskişehirsporlu teknik heyet futbolcular maçın dördüncü hakemine golün geçerli olması yönünde, faul olmadığı yönünde itirazlarda bulunurken Kumluca Belediyespor teknik heyeti ve futbolcuları da serbest vuruşu hemen kullandık, neden durduruyorsunuz diye bir itirazda bulunuyor. Buradan anladığım kadarıyla. Şimdi saha kenarında kavga sona erdi. Serbest vuruş kullanılacak. Ceza sahası içinde 5 Eskişehirsporlu futbolcu. Kerim şimdi topu düzeltti. Baktı şöyle arkadaşlarına. Kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa, top dışarıda. Halil İbrahim Yazgılı. Eskişehirspor formasıyla Rasim sağ kanada gönderdi Hüseyin Eşkol. Hüseyin bekletmeden Cengizhan'a gönderdi. Offside yok. Cengizhan karşı karşıya. Cengizhan, kaleci Eray. Mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı Eskişehirspor Cengizhan'la. Serbest vuruşu. Cengizhan uzaklaştırdı topu. Kerim Deler. Şimdi kontra atak şansı Eskişehirspor adına. Sertaç Kayatekin bıraktı Cengizhan'a. Cengizhan tekrar Sertaç'la oynadı. Sertaç ceza sahası içinde Cengizhan'a doğru. Sertaç bıraktı Cengizhan'a. Cengizhan inanılmaz bir golü kaçırıyor Cengizhan Avcı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Selçuk açtırdı topu. Sertaç Kayatekin dediğim anda maçın son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Eskişehirspor Kumluca Belediyespor'u 1-0 mağlup ediyor.